Malumunuz Mustazaflar Cemiyeti olarak Mart ayının üçüncü haftasını Mustazaflar Haftası olarak ilan etmiştik. Her yıl olduğu gibi bu yılda yine Mustazaflar Haftası münasebetiyle bazı hususlara değinmek istiyoruz. Netice itibariyle dünya var olduğundan bu yana tarihin çeşitli dönemlerinde birçok zulümler yaşanmıştır. Lakin e, insan hafızası çabuk unutmaya mahkumdur. Çok çabuk unutuyoruz geçmişte yaşanan olayları, sıkıntıları, sorunları, zulümleri. E, fakat biz e, Müslüman olarak özellikle yaşanan bazı zulümleri unutmamamız lazım. Zihnimizin bir yerinde daima bulundurmamız gerekiyor. Allah Azze ve Celle mazlumlara sahip çıkmamızı, onların yanında yer almamızı söylüyor. Zulüm kimden gelirse gelsin, bunun rengi, ırkı, dini fark etmiyor. Zulüm zulümdür. Allah katında da bir zulümdür neticede. Ee, bu zulmün karşısında durmak hem Müslüman olmamız hasebiyle gerekli, insan olmamız hasebiyle de gereklidir. Dünyanın birçok yerinde bu vahşet ve zulümlere şahit olmaktayız. Bilhassa e, İslam coğrafyasında biz bu zulümleri daha fazla görmekteyiz. E, İslam dünyasının özellikle bildiği Filistin'deki kardeşlerimizin yaşadığı sorun ve sıkıntılar, gördükleri zulüm, terör devleti olan İsrail'in yapmış olduğu zulüm bitmiyor, halen de devam ediyor. Ee, yakın zamanda yine bir katliam gerçekleştirdi. Şimdi bu mazlum kardeşlerimizin, bu mazlumların yanında durmadığımız zaman bu zulümlerini daha da icra edeceklerdir. Hakeza Mısır'da yaşanan katliam, Rabia Meydanı'nda yaşanan o katliam unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız da hakeza. Ee, Şeyh Said e, kıyamı, Üstad Bediüzzaman'ın yaşadığı zorluk ve sıkıntı buna benzer. Arakanlı Müslüman kardeşlerimizin, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin yaşadığı zulüm ve sıkıntılar. Burada özellikle İslam dünyasına bir çağrıda bulunmak istiyorum. Ee, biz yeryüzünde zulüm gören tüm mazlum halkların yanında olmak zorundayız. Onlara sahip çıkıp e, seslerini daha fazla duyurabilmeleri adına imkanlar oluşturabilmeliyiz. Neticede adı üstünde mazlum, yani zulme uğrayan, mahrum bırakılmış, imkanı olmayan insanlardır. Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıktığımız zaman bu mazlum kardeşlerimiz için elimizden bir şey geldiği halde yapmadığımızda Allah bunun hesabını soracaktır. Yani zalimlerin karşısında dik durabilmenin, onların zulümlerine karşı yekvücut olabilmenin önemini artık anlamak zorundayız. Rabbim e, yeryüzünde yaşayan tüm mazlum ve mustazaf kardeşlerimizin birlik olmalarını, yekvücut olmalarını, zalimin zulmüne karşı dik durabilmeyi bizlere nasip etsin. Kahhar olan Allah Azze ve Celle Müslümanların, İslam dünyasının eliyle tüm zulümleri durdurabilme imkanı nasip etmesini diliyorum. Mustazaflar Cemiyeti olarak on altı yirmi üç Mart tarihini Mustazaflar Haftası olarak ilan ettik. Bu haftada özellikle Bizim istediğimiz nedir? Yaşanan zulümlere ve yaşanan mazlumiyetlere sessiz kalmak istemeyen tüm Müslümanların bir şekilde bu mazlumiyetleri dile getirmelerini istiyoruz. Bu, bu nasıl olabilir? Çeşitli konferanslar olabilir, paneller olabilir. Neticede tarih tekerrür ediyor dediğimiz gibi. Bunu unutturmamak, gündeme getirmek bile bir vazifedir. Çünkü unuttuğunuz zaman da zalim diyecek ki tamam, bu yaptığım yanıma kar kaldı. Kimse sesini etmedi. E, yaptığı cürüm, yaptığı zulüm ile beraber devam edecektir hayatına. Ama bu gündeme gel- geldiği zaman mazlumların, mahrumların, e, zulme uğrayanların sesi olduğunuz zaman zalim oturup hesabını yapmak zorundadır. Demek ki bu zulmünü icra etti, ettiği zaman karşısında bir kitlenin durabildiğini görebilmeli. Bunu gündeme taşıma adına üzerimize düşen ne varsa yerine getirmek zorundayız.